Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Eraeytellezî yukezzibu biddin. Dini yalanlayanı gördün mü? Fezâlikellezî yed'ul yetim. İşte o yetimi itip kakar. Ve lâ yahullu alâ ta'amil miskin. Yoksulu doyurmaya teşvik etmez. Feveylül lil musallin. Şu namaz kılanların vay haline. Ellezîne hum an salatihim sâhûn. Ki onlar namazlarından habersizdirler. Ellezîne hum yurâun. Onlar gösteriş yaparlar. Ve yemna'ûnel mâ'ûn. Ve hayra engel olurlar.